Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle oyun oynuyoruz. Yani kardeşimle bir Minecraft oynuyoruz.
Ne?
Evet.
Bu ne?
Hemen şu harita.
Bakın.
Evet, bir adada doğduk. Klasik bir adada. Şimdi şu meşaleleri de alalım. Hemen
Ben niye kıramıyorum?
kırıyorsun sen. Yağmur üstüne bas. Bak kırıyor. Heh. Şunu şuradan ya şey yap ya. Ha, hadi gel. Takip et beni.
Tamam. Neredesin?
Takip et beni. Dümdüz gideceğiz.
Neredesin?
Yanında. Arkanda.
Aşağıda doğru.
Hı? Karşı adaya gideceğiz. Gel. Takip et beni. Gel, takip et beni ya. Dön. Dön dön lan dön. Dön dön.
Tamam ben çıktım.
Ne gördüm ben seni. Ağaç kesiyorum. Ağaç kesem. Koyun bulursak koyunla şey yapalım.
Şunu şöyle. O zaman
Elimde kürek var, sana atabilirim küreği. Elimde kürek yokmuş. Tamam. Bakalım etrafta şey hayvan falan var mı?
koyun var mı? Hayvan varsa onu.
Kelleden keseriz. Aa, şeyler, yunuslar gördüm. Bizi yunuslar şey götürebilir. Yeraltı denizindeki şeylere. İşte etraftaki adalarda koyun yok gibi arkadaşlar. Koyunsuz kaldık. O zaman bir ev yapıp evin içinde bekleyeceğiz. Koyun da olsun diye. Keseriz olsun.
Abi bana bir ev yapar mısın?
Yok, ben şimdi yapacağım, bekle ya. Ağaç kesem şöyle. Yağmur denizden uzak dur, şeyler deniz zombisi ötüyor.
Hı.
Ne yapıyorsun Yağmur? Evet şimdi. Hemen bir böyle ben bir hızdan bir girişeyim şeye.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şöyle
Sen beni kamerada gösteriyor musun?
gösteriyorum.
Dur.
Ben şöyle bir evimiz yapalım. Bu arada skinim Enes Batur'un skini. Şöyle hemen göstereyim size.
Abi çukurda kaldım.
Hemen şöyle bir Enes Batur'un şeyini göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Enes Batur'un skini. Skine bak. Sonra şey işte böyle işte.
Neredesin?
Arkanda.
Ha, dur.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Aa, kapı buldum. Burada kapı mı oldu?
Yağmur gel.
Aa, bana elma verdi. Domuz. Abi koş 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 koş. Domuz domuz.
Öldür öldür domuzu öldür. Hemen şunu öldürelim.
Abi öldür.
Biz buraya geldiğimizde hayvan mayvan yoktu. Yeni spawnlanmış şerefsiz. Gel lan buraya. Öldü. Öl bakayım sen. Sen etini alalım. Ben şöyle bir gidip ölelim.
Abi nereden yiyoruz? Yemek acıktım da. Nereden yemek yiyeceğim?
Acıkmamışsın Yağmur. Evet şimdi ne yapacağız?
Yok. O zaman tamam. Ulan yine bir şeylerim oldu.
Bir bakalım şöyle. Tamam. 5 dakika olmuş. Az sonra kapatırız videoyu arkadaşlar. Uzun tutmak istemiyorum.
Aa, abi ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum.
Tamam ben evin içinde duruyorum. <laughs>
Dur sen valla ayrılma evden, burada dur sen. Tamam mı? Allah yanarsın, kurtaramayız seni.
Aynen. Akşam oldu.
Ama Minecraft'ta soran
Abi biz kapıyı nereden bulacağız?
Şimdilik ben böyle yapmayacağım. Şimdi ben kutu gibi yapacağım ben. Tamam mı Yağmur?
Tamam.
Bu arada madenin yanındaymışız. Dur bakalım içeride kömür var mı? Şurayı kaz. Allah! Düşebilirdik. Evet. Yağmur kal orada. Dışarı çıkma.
Tamam.
Allah kaybolursun ha. Karışmam.
Abi elimde elma var şu anda. Acıktığımda yiyeceğim onu. Tamam böyle acıkmışım. Bakacağım.
Allah! Zombi sesi geliyor. Çabuk çabuk ört. Ört. Allah! Zombi geldi. Allah!
Aa, ya öldüm.
Köylü geldi lan.
Oh.
Köylü geldi lan bir de.
Abi şu şeyleri kapat.
Yakında köy. Yakında köy var galiba. Yağmur çekil şuradan ya. Gir evin içine. Gir şuraya.
Girdim bebek gibi. Ya su gibi yaptın ha. Işık yok mu?
Var. Işığı şey yapacağım az sonra. Tamam mı? Hemen şöyle bir şey yapalım.
Allah Allah.
Allah!
Zombi sesi.
Çabuk! Zombi sesleri geliyor. Allah! Allah! Faringa! Geldi! Zombi geldi! Öldürecek bizi! Saldır! Oo, öldü. Baltam gitti lan. Lan! İkincisi geldi lan. <laughs> Öldün mü lan sen? Lan! Allah belanı. Lan! Kalbim çok az kaldı.
Öl, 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 öl. Oh öldüm.
Allah! Geliyor. Şey geliyor. Kurtulduk.
Abi ışık.
Abi. Şey geliyordu lan.
Abi ışık nerede? Heh.
Oo, tamam lan. Kurtulduk.
Oh.
Evet arkadaşlar. Bakalım kaç dakika olmuş.
Acıkmayayım mıyım?
Şöyle bir çit yapabilirsek çitle gökyüzünü kontrol edebiliriz. Yağmur kazma hiçbir yere.
Hı.
Hayır, kapı ürettik yanlışlıkla. Olsun, kapı da üretelim. Tamam mı? Şöyle seni bir alalım. Hemen şöyle bir spam edelim şuraya. Yoksa bize saldırabilir örümcek. Tepeden gelebilir. Bu böyle bir örümcek. Evet, şu an klasik. Hatta ben burayı kırayım, başka yere şey yapayım ha.
Abi ne yapıyorsun?
Hemen yerleştir şunu. Gözetleme yeri yapıyorum yani.
Şöyle kazabilirsem. Allah Yağmur. Bakma sakın bakma. Yağmur gel. <laughs> Şey dolaşıyor. Enderman dolaşıyor.
Abi ben nasıl kalkacağım ya?
Vallahi kapıyı açık bıraktık mı? Vallahi kapıyı açık bıraktık mı? Gittik vallahi. Öldük. Sıçtık vallahi. Ya kalktım şu an Yağmur. Tamam mı? Umarım üstüm üstte değildir. Vallahi girerse açıklık yer bir de burası. Eda bat artık bat. Yağmur sessiz ol da ben dışarıya ineceğim.
Yoksa kokumuzu alabilir.
Çık kapıyı yerleştir. Oo, yerleştirdik kapıyı. Selam Enderman abi. Ender abi. Ender abi. Ender abi. Ne yapıyorsun Ender abi? Allah korkulur bunlardan ha. Balta yapabiliyoruz, tamam. Çok güzel. Bir tane de kılıç yapalım. İki tane yapalım. Yağmur yere kılıç atacağım, al onu.
Tamam.
Şurada envanterin önünde. Şeyin önünde. Crafting table'ın önünde. Orada değil Yağmur. Yanlışlıkla kapıyı açacağım şuraya. Şurada. Bak görüyor musun? Git oraya. Dümdüz git lan Yağmur. Ha, aldın mı?
Aynen.
Ha. Bir şey olursa saldırırız Enderman'a. La bir de bakıyor evin içine bakıyor baba.
Böyle mi?
Kurnaz kurnaz bakıyor bak. Baba baba. Bak tipe bak tipe. Bak manyamış. Manyamış Enderman. Yeminle manyamış. Manyamış kafayı içmiş. Ha şöyle bir.
Abi evin çatısına gelmesin, korkuyorum ben.
Hı, ben de korkuyorum şu an.
Sen biliyor musun? Niye kapıyı açtın? Babasana sakın.
Allah. Enderman buraya baktı.
Annem geliyor. Lan ben yaparım. Abi kapıyı açık bıraksana sen. Enderman gelsin saldırır.
Yok öldürür o, bizim içimizden geçer. Işınlanıyor bir de. Tamam.
Aa!
Oh. Tamamdır. Oh, evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Oldu.
Kapatalım. Evet şöyle bir bakalım ayımıza. Ayımız şöyle Çıktım oradan. Allah belanı.
Oğlum ışınlandı. Oğlum nereye gidiyorsun? Beni tek başıma bırakma.
Bir bakalım. Allah! Geliyor Enderman geliyor. Evet arkadaşlar, iskelet geliyor. Mübarek. Koşa koşa geliyor bir de. Allah! Geldi geldi geldi. <laughs> Oh, kapıyı kapattık.
Kapa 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 kapa.
Son anda kapattık. Ok atmış bize. Vay şerefsiz vay.
Şerefsiz tabi, ne olacak abi?
Kaçacağım. Allah belanı. Ya giremezsin ya. Atarsın ben. Allah! Giriyordu lan. Lan sen kimsin? Allah girdi girdi.
Oh öldürdüm, benim sayemde öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çiğ balık yiyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Mantar yiyor muyum lan? Yiyemem.
Abi ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bugünlük bu kadarcık olsun. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirim tuşunu açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yağmur yere şöyle gel. Yere bas. Ama şu an kanalım açık değil. Hadi görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.